Sevgili dostlarım, hepinize yeni videoyla merhabalar diliyorum. Ee, çokça başımıza gelen bir problem. Ee, özellikle ustaların, ev hanımlarının e, başına gelen bir bela ve musibet. Ee, nasıl kolaylıkla çözülür arkadaşlar, bununla ilgili bir video çekme kararı aldım. Ee, sıvı cam arkadaşlar, biliyorsunuz sıvı cam uygulamalarında başımıza gelen bazı problemde nemli zeminlerde veyahut da mutfak tezgahlarında su bazlı e, boyaların üzerine sıvı cam sürdüğümüz arkadaşlar e, zeminden boya, alttaki boya kabarma yapabiliyor. Veyahut da teras zeminlerinde seramik altına su girdiyse ve biz sıvı cam uyguladığımız, uygularsak e, alttaki suyun buharlaşmasıyla beraber e, yüzeydeki sıvı camda arkadaşlar baloncuklar oluşabiliyor. E, ondan sonra kara kara düşünüyoruz. Bu sıvı camı zeminden nasıl sökebiliriz? Arkadaşlar bununla ilgili sizlere bir e, uygulama videosu çekmek istedim. Hemen e, A ve B komponentini bir bölü yedi oranında karıştırarak sıvı camımı hazırlıyorum. Hemen şöyle bir seramik ve fayans üzerinde ben önce malzememi sürüp e, canlı canlı yapayım. Ondan sonra da sökme anlamında bir bakalım nasıl sökeceğiz. Arkadaşlar çok kolay bir e, sökme e, yöntemi var. Bunları size göstereceğim. Bana bu konuda çok soru görüyor, geliyor. En azından sorulara telefonla değil de bu şekilde video seyrederek e, kolayca çözüm üretirsiniz diye bu videoyu çekmeye karar aldım. E, parmak ruloyla arkadaşlar uygulamamı yapıyorum seramik yüzeyine. Ee, sol tarafında birazcık nemli bıraktım. Bakalım nemde nasıl tepki gösterecek sıvı cam diye. Sağ tarafında çok kuru şekilde e, yaptım. İki tarafına da böyle de bir denemek istedim. E, bu anlamda video çekerken de sıvı camın yüzeye nasıl tutup tutunmadığını da test etmiş olacağız. Nemli ve kuru zemine nasıl tutulur onu da testini yapmış olacağız. Ortadan arkadaşlar yüzde elli yüzde elli ayırdım olayı. E, sıvı camımızı böyle e, bire yedi oranında arkadaşlar e, karışım yaparak sürüyoruz. A komponentinin büyük kabını arkadaşlar yedi birim, küçük dediğimiz B komponentinden de bir birim karıştırıyoruz arkadaşlar. Küçük kap sertleştiricidir. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ayna gibi pasparlak bir görüntü oldu. Birinci kat uygulama sonunda. Ee, arkadaşlar sıvı cam uygulamalarında iki kat uygulama e, makbul olur. E, şimdi kurumasına mütakip e, minimum bir dört saat bekleyip ikinci katı uygulayacağız. Şöyle parlaklığını da görüyorsunuz. Saydam bir e, yüzey oluştu.
Şimdi kurumaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet, e, aradan bir arkadaşlar dört saatten fazla zaman geçti. E, tekrar kaba dökmemek için e, seramik yüzeyinde malzemeyi e, hazırlıyorum. A B B komponentini gene az miktar hazırladım. İkinci katı süreceğim. Kaba dökmek yerine böyle direktman e, seramiğin yüzeyinde arkadaşlar karışım hazırladım. Hemen dağıtıyorum. Bu şekilde de ikinci katımızı e, uygulamış oluyoruz. E, sıvı camımızın. Sizler tabii ki kabınızda arkadaşlar e, kullanacağınız kadar malzemeyi hazırlayın. iki kiloluk arkadaşlar e, sıvı cam karışımı e, yirmi metrekarelik alana bir kat rahat yeter. E, yirmi metrekarelik bir alanınız varsa dört kiloluk bir sıvı cam veya da iki tane iki kiloluk sıvı cam alıp birer kat e, vurursunuz bir gün arayla. Minimum dört saat beklemek lazım. Ben burada şimdi iki kat uygulamamı yaptım. Güzel saydam bir yüzey oluştu. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. E, yirmi dört saat veya kırk sekiz saat bırakırsak daha da güzel olur. Sevgili arkadaşlar, yaptığımız sıvı cam çalışması kurudu. Kemik gibi oldu. Yaklaşık iki gün geçti üzerinden. Yaptığımız çalışmanın üzerinden. İki kat uygulama yaptık. Şimdi arkadaşlar mekanik bir e, darbeyle sökmeye çalışacağız. Bir de arkadaşlar sizlere kolay bir yöntem öğreteceğim. Bu şekilde arkadaşlar sıvı cam problemlerinde e, bazen mutfak tezgahlarımıza bayan arkadaşlar yapıyorlar ve kabarıyor nemli ortamlarda. Veyahut da teras zeminlerinde arkadaşlar e, seramik altından gelen nemle beraber veyahut da altına su almasıyla beraber kabarma yapabiliyor bazı durumlarda, bazı yanlış uygulamalarda. Ve zeminden e, sökme anlamında bana çokça sorular geliyor. Özgür Usta, e, sıvı camımız kabardı, baloncuk yaptı. Zeminden bunu nasıl söküp temizleyebiliriz? Bununla ilgili arkadaşlar sizlere kısa bir video e, hazırlamak istedim. E, bir problemi de e, kolaylıkla nasıl çözebiliriz bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Çalışmamızı iki aşamada yapacağız. Ortadan bir arkadaşlar böleceğim. Normal bir spatula ile sökmeye bakacağız. Bir de sizlere kolay bir yöntem selülozik tinerle arkadaşlar e, sökme e, kolaylığını göstermek istiyorum. Beraber bir bakalım bakalım nasıl olacak. Evet sevgili arkadaşlarımız, sol tarafına selülozik tiner döküyorum. Şöyle malzememi yaydırıyorum. Selülozik tinerimizi arkadaşlar yüzeye yaydırıyoruz. Şöyle Arkadaşlar görüyorsunuz, kolaylıkla malzeme zeminden ayrılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar sıvı cam malzemesi bir yere toplandı. Zeminde arkadaşlar sıvı cam kalmadı. Hepsini bir yere toplamış olduk arkadaşlar, gördünüz. Ee, yumuşacık bir e, macun kıvamına geldi malzeme. Selülozik e, tineri yiyince. Şöyle hepsini kıyıya. Arkadaşlar malzeme burada toplandı. Gerekirse biraz daha tiner döküp yüzeyi tertemiz yapabiliriz. Şöyle şunu alayım. Evet, malzeme şuraya geldi. Biraz daha döküp hemen şöyle bezle siliyorum. Olay bitiyor. Arkadaşlar zeminde hiç malzeme kalmadı. Şu an zemin kupkuru. Bu şekilde arkadaşlar bazı mutfak tezgahlarınızda da problemli oluyor. Ee, arkadaşlar selülozik tiner yardımıyla zemininizi tertemiz e, sıvı camdan e, temizleyebilirsiniz, ayrıştırabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer tarafa arkadaşlar. E, bu tarafta sıvı cam e, var ve e, selülozik tiner dökmedik. Burayı bir kazımaya çalışalım. Şöyle bir yakın çekim vereyim. Görüyorsunuz kazımaya çalışıyorum. Arkadaşlar kazıyarak bile e, zor sökülüyor. Mekanik bir zorlama yapıyorum. Şöyle lambayı da açayım. Normalde arkadaşlar sıvı camı zeminden sökmek bir hayli zordur. Çizdiğim halde zeminden zor kazınıyor. Bunu da size göstermek istedim. Bu şekilde arkadaşlar sökülmesi bir hayli zor. Bayağı bir kazımak lazım. Zımparayla e, zımparalamak lazım. Bu da seramiğin daha çizilmesine sebep olabilir. Tekrar selülozik tinerle döküp size tekrar görmek, göstermek isterim. Şöyle selülozik tinerimi döküyorum.
Arkadaşlar selülozik tineri yediğinde şöyle az bir uğraşıyla zeminimizden görüyorsunuz. Hemen sıvı cam kalkıyor arkadaşlar. Hamur kıvamında. Bu şekilde tezgahlarınızda veyahut da teras zeminlerinizde sıvı camı kolaylıkla zorlanmadan temizleyebilirsiniz. Gördünüz. Yüzeydeki temin soyulmayan sıvı cam nasıl zeminden ayrıldı gitti. Arkadaşlar yaptığımız çalışma sadece e, basit bir selülozik tiner zemine uyguladık ve yaklaşık üç beş saniye içinde hiç fazla beklemeden, çok uçucu malzeme arkadaşlar bu arada selülozik tiner. Beklemiyorsunuz, hemen zeminden e, hızlıca malzemenizi kaldırıyorsunuz. İster parça parça gidin çünkü hızlıca zeminden buharlaşıp uçuyor selülozik tiner. E, gördüğünüz zemin şu an kupkuru, bir şey kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar takipte kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.